Yağmurlu havalardan kurtulmak istiyorsanız değerli izleyicilerimiz, kötü havalardan kurtulmak istiyorsanız, hayallerinize kavuşmak istiyorsanız, gökyüzü mavi, deniz mavi, ailenizle birlikte alternatif otellerde güzel tatiller geçirmek istiyorsanız, tabii ki bir de bütçenizi sarsmak istemiyorsanız Mansur Bey'e geliyorsunuz, Martı Reisen'e.
Martı Reisen olarak hepinize iyi pazarlar diliyorum. Martı Reisen olarak 2014 yaz döneminde de hazırlıklarımızı tamamladık ve siz sayın müşterilerimiz için rezervasyonlarımıza başlamış bulunmaktayız. Martı Reisen Viyana'da 6 şubesi ve Viyana dışında Viyana Neustadt'ta ve Graz'da bulunan şubeleriyle beraber sizlere hizmet etmekte. 01 236 60 60 numaralı telefonlardan bizleri arıyorsunuz veya www.martireisen.at adresinden bizlere ulaşıp tatille ilgili isteklerinizi belirttiğiniz zaman biz size en uygun tatili ayarlayabiliyoruz. Sizlere değişik seçenekler sunmaya çalışıyoruz. Eğer isterseniz eğer mümkün olan çalışmalarımızdan birisi de buradan memleketinize gittiniz. Oradan da tatilinize geçiyorsunuz ve tatil bölgesinden de buraya uçakla sizi getirebiliyoruz. Bunları yapabilmeniz için bizi ararsanız biz size telefonda yardımcı oluyoruz ve yönlendiriyoruz. Bize ulaşmanız için 01 236 60 60 numaralı telefonlar sizler için 24 saat boyunca açık.
For this one magic moment.
Sevgili Avusturya izleyicilerimiz, Mart ayından bu yana Mansur Bey sigortayla size hizmet etmekte efendim. 20. Viyana'dan size sesleniyoruz. Bakalım ne gibi hizmetlerde bulunuyorlar, kendisine soracağız efendim.
Biliyorsunuz Martı Reisen olarak Mart ayından beri Martı Sigorta şirketimizi kurmuş bulunmaktayız. Martı Sigorta şirketin ilk etapta 20. Viyana'da Wallensteinstraße üzerinde 28 numarada bulunmakta ve telefon numaramız da 01 90 560. Bu telefon numarasından sigorta büromuza ulaşıp bütün sigorta işlemlerini yaptırma imkanına sahipsiniz.
Ve hemen plakanızı alıyorsunuz, açtırıyorsunuz ve arabanızı kullanabiliyorsunuz. Öyle mi? Yoksa boş sözler vermiyorum değil mi? Doğru mu?
Yok, yok. Martı Sigorta olarak aynı zamanda Zulassungsstelle'miz bulunmakta. Arabanızın plakasını anında burada alıp sigorta işlemlerini de yaptırabilirsiniz. Aynı zamanda Martı Sigorta olarak araba sigortasının dışında ev sigortası, hayat sigortası gibi işlemlerinizi de burada yaptırabilirsiniz. Martı Sigorta'nın size sunmuş olduğu özel imkanlardan faydalanmak için yapmanız gereken bizim 20. Viyana'daki şubemize gelmeniz yeterli olacaktır.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Martı Reisen'de yok yok programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim.